Kafatası Çocuk Oyunu Bölüm iki Taktikleri. Tetikçi odası çok zordur. Ama tetikçi odası değil de ilk odada, yani alt katta pek bir şey yoktur ve ölmezsiniz. Ne yaparsanız yapın ölmezsiniz. Adamları keser ve eşyaları keser doğrarsınız. Ama burada canınız var. Ve burası çok zor. İlk adam. İlk adam çok kolaydır. Aş yukarı çıkıp gelebilirsiniz. O sizi vuramaz. Çünkü aşağı aşağıdır. Çünkü bu yavaştır. Bak biz aşağı indik, hala o vurmaya çalışıyor bizi. Ve gördüğünüz üzere hiç canımız da eksilmedi. Ama bunu da eksilebilir. Çünkü bu çok hızlıdır. Bunda ise aynı taktik. İsteyenler varsa, bir canı gitmek istiyorsa bas, çok hızlı basıp basıp tutabilir. Üçüncü adam ise çok zor. Bunun taktiği başka. Biz yukarı çıkar hemen aşağı inersiniz ateş etmeden. Yukarı çıkıp ateş etsin, pompa bekleyecek biraz. Üçüncü adam da bir aşağı. Üçüncü adam da bir aşağı çıkar. O orayı doldurana kadar pompalı tüfeğini. Bakın böyle. Bekle. O sizi vuramaz ve siz onu vurun. İşte bu, bu kadar. Püh Allah senin pompalıyı almış bizi öldüremiyor. Ve son adam. Son adam da taramalı olduğundan çok zordur. Pompalı güçlü ama az az zaman dolar ama bu çok az ve seri vurur. Bunun bir şeyi yoktur. Bir yöntemi yoktur. Bunu da kendiniz kazanmalısınız.
İyi şanslar. Kafatası çocuk oyunu. Kafatası çocuk.